Bugün sinema tarihinde epey yer etmiş, hani o unutulmazlar arasına girmiş bir film var sırada. Dövüş Kulübü, 1999 yapımı.
Aa evet, Fight Club. Kült film denince ilk akla gelenlerden. David Fincher yönetmişti, Chuck Palahniuk'un aynı adlı romanından uyarlama.
Aynen öyle. Üzerine çok konuşuldu, hala da konuşuluyor. Çıktığı günden beri tartışmalar bitmedi yani.
Bitmez tabii. Başrollerde kimler vardı? Edward Norton, Brad Pitt, Helena Bonham Carter. Müthiş bir üçlü.
Gerçekten öyle. Film 139 dakika, Amerikan yapımı, bütçesi 63 milyon dolardı sanırım.
Evet, o civardaydı. Dünya genelinde 100 milyon doları geçti gişesi ama dediğin gibi asıl başarısı zamanla geldi. Bir fenomene dönüştü resmen.
Film şeyle başlıyor, anlatıcı karakteriyle. İsmini hiç öğrenemiyoruz filmin sonunda bile. Edward Norton oynuyor.
Evet, o karakter. İyi bir işi var, hani bilindik bir otomobil firmasında çalışıyor ama hayatından acayip sıkılmış.
Hem de nasıl? Tüketim kültürü, markalar falan resmen boğulmuş durumda. Bir de üstüne kronik uykusuzluk çekiyor.
Tam bir modern zaman bunalımı yani. Çok yalnız bir karakter. Ailesi yok, arkadaşı yok, bir aidiyet arıyor aslında.
Bu arayış onu nereye götürüyor? Kanser hastalarının terapi gruplarına. Hani orada bir teselli bulmaya çalışıyor.
Evet, o sahneler de ilginç. Kendisi hasta olmadığı halde gidiyor oralara. Orada Marla Singer'le tanışıyor. Helena Bonham Carter'ın oynadığı karakter.
Aa evet, Marla. O da anlatıcı gibi sahtekar aslında. Gruplara sızıyor o da.
Aynen, ikisinin karşılaşması o terapi ortamının sahte huzurunu biraz bozuyor tabii. Ama asıl kırılma noktası anlatıcının bir iş gezisinde tanıştığı Tyler Durden.
İşte o an. Brad Pitt, karizmatik, anarşist ruhlu, sisteme tamamen karşı bir sabun satıcısı. Anlatıcı evine döndüğünde bir bakıyor ki dairesi yanmış.
Kül olmuş resmen ve arayabileceği tek kişi Tyler oluyor. İşte film orada başka bir yöne doğru gitmeye başlıyor.
Ve tabii o meşhur bar çıkışı sahnesi. Park yeri, Tyler dönüp anlatıcıya diyor ki, bana vurmanı istiyorum. Hem de nasıl? Olabildiğince sert.
İkonik repliklerden biri. O ilk kavga, hani o acemice ama gerçek yumruklaşma anı anlatıcı için bir dönüm noktası oluyor.
Sanki ilk defa bir şey hissediyor değil mi hayatta olduğunu? Yıllardır uyuyan bir şey uyanıyor içinde.
Kesinlikle ve bu kavga dövüş kulübünün doğuşuna sebep oluyor. Başta sadece ikisi var, sonra birkaç kişi daha katılıyor, gizli gizli buluşuyorlar.
Bodrum katlarında, bar arkalarında falan erkekler toplanıp birbirleriyle dövüşüyorlar. O bastırılmış öfkelerini, sıkıntılarını atıyorlar sanki.
Evet, o dövüş sahneleri çok çiğ, çok gerçekçi. Fincher o şiddeti ve sonrasındaki o garip rahatlama hissini çok iyi vermiş.
Kısa sürede de acayip popülerleşiyor bu kulüp.
Modern hayatın o tek düzeliğinden bunalan, kendini değersiz hisseden erkekler için bir mıknatısa dönüşüyor adeta. Bir tür isyan platformu gibi.
Ve Tyler Durden da bu grubun lideri haline geliyor. Adeta bir mesih gibi. Onun o kapitalizm eleştirileri, tüketim toplumu karşıtı konuşmaları.
Çok etkili oluyor üyeler üzerinde ama işler tabii ki kontrolden çıkmaya başlıyor. Kulüp artık sadece dövüşmek için toplanmıyor.
Aynen, daha büyük, daha tehlikeli bir şeye evriliyor. Kıyamet projesi. Anarşist bir plan bu.
Hedefleri ne peki?
Büyük finans merkezleri, kredi kartı borçlarını, bütün finansal kayıtları silmek, sistemi sıfırlamak istiyorlar.
Tam bir kaos planı yani. Anlatıcı, projenin ne kadar ileri gittiğini, ne kadar tehlikeli olduğunu fark edince durdurmak istiyor. Ama bir sorun var.
Nedir?
Tyler ortadan kayboluyor. Gizemli bir şekilde yok oluyor. Anlatıcı onu aramaya başlıyor farklı şehirlerde.
Kendisiyle ilgili çok sarsıcı bir gerçekle yüzleşiyor. Tabii filmin sonundaki o büyük sürprizi şimdi söylemeyelim, izlemeyenler vardır belki.
Doğru, spoiler vermeyelim ama anlatıcının o hesaplaşması, o şok anı gerçekten sinema tarihinin unutulmaz finallerinden biri.
Kesinlikle. Yönetmen David Fincher'ın da hakkını vermek lazım. O karanlık, grenli, stilize anlatımı filmin atmosferini müthiş kuruyor.
Tam bir Fincher filmi yani. Renk paleti, o hızlı kurgu, seyirciyi sürekli bir gerilim içinde tutan tarzı çok başarılı.
Oyunculuklar da öyle. Edward Norton, anlatıcının o içsel çöküşünü, kafa karışıklığını, yaşadığı dönüşümü inanılmaz iyi yansıtıyor.
Brad Pitt'e ne demeli? Tyler Durden rolünde hem acayip çekici hem de bir o kadar tedirgin edici. Ekranda olduğu her anı dolduruyor resmen.
Çok karizmatik ama tehlikeli bir karizma. Helena Bonham Carter da Marla olarak harika. O kaotik, nihilist ama aynı zamanda kırılgan haliyle çok akılda kalıcı.
Yan rollerde Meat Loaf ve Jared Leto bile kısacık rollerine rağmen unutulmuyor.
Evet, onlar da iyiydi. Film ilk çıktığında gişede mütevazi bir başlangıç yapmıştı aslında dediğimiz gibi. Amerika'daki açılış haftası 11 milyon dolar civarıydı sanırım.
Ama zamanla kült statüsüne erişti. DVD satışları, kulaktan kulağa yayılması falan derken.
Aynen. Başarısını sonradan perçinledi. Müzikleri de unutmamak lazım tabii.
Aa evet, müzikler. The Dust Brothers'ın o elektronik endüstriyel tınıları ve tabii finaldeki Pixies şarkısı Where Is My Mind efsaneleşti resmen o sahneyle birlikte.
Müthiş bir seçimdi o şarkı. Film en iyi ses efektleri dalında Oscar'a aday olmuştu.
Çok fazla ödül almasa da Helena Bonham Carter, Empire ödüllerinde en iyi Britanyalı aktris seçildi.
Brit ödüllerinden de en iyi film müziği ödülü var. Hatta bir dergi, Total Film miydi? Tüm zamanların en iyi filmi seçmiş.
Evet, öyle iddialı yorumlar da yapıldı. MTV Film Ödülleri'nde de Edward Norton'ın kendi kendine dövüştüğü sahne en iyi dövüş dalında aday gösterilmişti ki bu da filmin ironisine uygun bir durum tabii.
Dövüş Kulübü sonuç olarak tüketim toplumu, kimlik bunalımı, erkeklik krizi, modern insanın yabancılaşması gibi konularda çok cesur sorular soran bir film. Hala güncel, hala tartışmalı.
İzlerken hem rahatsız ediyor hem de fena halde düşündürüyor. Katmanlı bir yapım.
Kesinlikle. Peki şunu sormak istiyorum izleyicilerimize de. Sizce filmdeki bu kaos, bu isyan hali bir çıkış yolu mu sunuyor yoksa sadece yıkımın kendisini mi kutsuyor? Belki bunun üzerine biraz düşünmek gerekir.
Güzel soru. Cevabı da kişiden kişiye değişir muhtemelen.
Böylece bir sinema yorum saatinin daha sonuna geldik. Hoşça kalın.